Selamünaleyküm arkadaşlar. YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Sonunda yaylaya kavuşabildik arkadaşlar. 4-5 gündür, 5-6 gündür herhalde yaylaya gelmiyordum. Vallahi özlemişim şu havayı. 2-3 gün boyunca Manavgat ve Alanya'da kaldık. Eşya getirdik biliyorsunuz. Yaylaya da çok güzel yağmur yağmış. Maşallah artık yeşeriyor arkadaşlar yavaş yavaş. Şöyle yaylamızı bir çekelim, bir kahvaltı yapalım dedim. Hava var ya mis. Gerçekten çok. 3 günde insan özler mi? Özlüyor. Orada nem ve sıcak serinlediği halde yine de beni bayağı bir boğdu yani. Sözde tatil yaptık ama gerçekten havası çok kötü. Yani ben gelemiyorum buraya alışkın olduğum için. Orada yaşayan insanlar alışmıştır ama ben oraya gelemiyorum. Şu an hava var ya inanın 15 derece 20 derece anca buz gibi. Şimdi bir kahvaltı yapalım hadi bakalım. Şimdiden iyi seyirler. İnşallah güzel bir video olur. Çayı yine bir köpürdelim şöyle hafif.
Tamam. Çayımızı demledik. Evet arkadaşlar, kahvaltıya bir şöyle tereyağlı ekmek yapayım. Tereyağını görüyorsunuz, yayla tereyağı. Bismillahirrahmanirrahim. Uzun zamandır yemiyordum herhalde yufka tereyağı. Tereyağı can arkadaşlar. Bazen bir ara televizyonlarda tereyağı zararlı gibi şeyler de söylediler de. Şu ayrımı iyi yapmak lazım. Hani makine yağları var. Tamam, onlar zararlı olabilir ama sadece tereyağı zararlı dediğinizde yani hepsi zararlıymış gibi bir halkta algı oluşuyor. Fakat gerçek tereyağı insana zararlı değil. Ya düşünsenize, şu zararlı bir şey olabilir mi? Ha, kilo problemi olanlar olur. Onlara zararlı olabilir. Tansiyon olanlar olur. Bunda bin bir çeşit otun birleşimi var ve yani hayvanlar bin bir çeşit ottan yiyor. Ondan sonra sütün de özünü alıyorsunuz. Ondan oluyor. Yani insana zararlı olabileceğini düşünmüyorum ben. Bir rahatsızlığı yoksa tabii. Vitamin bu, vitamin. Vallahi iştahım açıldı ha, hava değiştirince. Tabii babamla beraberiz kahvaltıda. Babam da yiyecek. İki ekmeğe götürmeyeceğim de.
Ekmek iyice gevriyor arkadaşlar. Çıtır çıtır böyle en sevdiğim. Ekmeğin yüzünü görüyorsunuz, iyice kınalaşıyor, gevriyor. Çıtır çıtır. Şöyle bakın. En sevdiğim bu. Kışın çok yaparım bunu da tabii yazın sıcakta biraz ağır geliyor, dokunuyor. Kahvaltıyı bugün çardakta yapayım dedim arkadaşlar. Bayağıdır, bir iki haftadır herhalde çardakta bir şey yemiyordum. Paşayı görüyorsunuz. Biraz da yorgunluktan üşeniyoruz buraya. Evden bir şeyler taşımaya tabii. Koyundan geliyoruz. Köyden geliyoruz. Vakit geç oluyor. Babamla beraber kahvaltı yapıyoruz bugün.
Babanın köşesi değil mi?
Köşeyi sevdin mi baba?
Bura baba köşesi oğlum.
Manzarayı görüyorsunuz.
Buz gibi la.
Üstüne niye bir şey giymedim baba? Soğuk.
Yerlerinde bakan soğuk. Yokuş günü adından.
Hala da dertli olmuş lan.
Kınalı olmuş.
Sabahtan beri o ben sabah saat 10 erken gider o çay kaynardı, ben geldim gene kaynar. Boşluk nasıl daha kızdım benim. Ekmek mi uzattın tereyağı? Ver bakalım birini ben bu olsun gel bak. Başka mı yemeği çıkıyor? Bunun içinde tereyağı mı şimdi? O zaman bunun içine ben biraz kes saçayım güçlendireyim.
Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar hakkınızı helal edin. Tereyağını yiyeceğiz ama zamanı geldi artık. Havalar soğudu. Serinledi yani. Artık tereyağı yeme zamanı geldi.
Oldu.
Bismillahirrahmanirrahim.
Evvel gün arabayı çekmişsin ilk bindiğinde kendini çekmişsin. Arabanın direksiyonu sağda görünüyor.
Ön kamerada çekince öyle oluyor. Babam cumartesi günü işe başlayacağım diyor arkadaşlar.
Kendini deneyecek.
Daha tam iyileşmedi, biz gitme diyoruz ama gideceğim diyor. İyice canı sıkıldı herhalde. Babam çatı ustası arkadaşlar, inşaat ustası. Kaç sene oldu baba?
95'ten bu yana çalışıyorum 25 sene.
25 senedir çalışıyor arkadaşlar, inşaat ustalığı yapıyor. Daha tam iyileşmedi, biz diyoruz gitmedi ama bilmeyenler varsa, yeni seyredenler varsa inşaattan düşmüştü. 4 ay oluyor. Ayak kırıldı, kolda kas yırtığı vardı. Daha yeni yeni yürüyüp toparlamaya başladı. Ama gideceğim diyor, bakalım deneyeceğim diyor. Kendi arkadaşının işiymiş. Denesin bakalım nasıl olacak.
Çayımızı içtik. Karnımızı doyurduk şükür. Şöyle bir etrafa bakalım. Akasya yaprakları dökülmeye başlamış artık. Şöyle kuzularımıza bir bakalım. Paşa ne yapıyor? Paşa'ya bir bakalım. Akasya ağacım bir de burada büyüyor arkadaşlar. Bu da büyüdüğü zaman şu alanda komple gölge olacak. Sulandığı zaman çok hızlı büyüyor bunlar. Yani 4-5 sene içinde ağaç olabiliyor. Kökünden de tekrar çıkıyor. Bakın burada bir tane çıkmış. Burada bir tane çıkmış. Bir tane de burada. Paşa bugün habire yatıyor ya. Paşa yoruldun mu oğlum sen? <laughs> Sürekli bir uyku halinde. Dün beni iyice özlemiş arkadaşlar. Dün var ya. Aslan. Dün atlıyor üstüme, paçama sarılıyor. Değil mi oğlum? Akşam geldim dün. Bayağı da büyümüş ha. Gözüme mi sanki bir 4-5 günde daha da büyümüş gibi. Değil mi oğlum benim? Değil mi paşam? Bir sevelim ulan seni. Sen özledin mi lan beni? He? He? Aslan. Gel buraya. Yoruldun mu lan sen? Yoruldun mu lan sen? Hı? Ne oldu oğlum sana? Yorgun gibisin bugün ya. Bugün yorulmuş herhalde bayağı paşa. Arkadaşlar hiç oynamıyor. Senle mi uğraşacağım diyor. İşim gücüm yok. Yatacağım ben, git başımdan gibi bir tavrı var yani bugün. Kuzularımıza bakalım bakalım. Bir. Anam.
Arkadaşlar şu en son olan kuzumuz maalesef yavrusunu kardeşini kaybettik. İkiz olduydu. Maşallah ayaklı da çok güzel. Bir tanesi gece olmuş. Gece kaçta oldu bilmiyoruz artık. Şu dişi kuzumuzun da maalesef ayağı kırılmış. Ben Manavgat'tayken olmuş. Sarmışlar babamgil. Atel yapmışlar. Ay kuzuma benim. Bu ikiz eşiydi arkadaşlar. Bunun kardeşini koçluk koydum. Ama <coughs> inşallah iyileşir. Eski düzenine gelir. Yazık kuzuma ya inşallah. Paşa ne haber lan Tosun? Zayıflamış arkadaşlar. 3 gün içinde hemen zayıflamış. Dağda olmuş tabi. Dağdan nasıl geldi bilmiyorum. Bu da yavrulayacak artık değil mi kuzumuz? Aferin kızıma. Bunu ayırdık arkadaşlar. Bu da kuzulacı. Ne oldu? Senin de ayağın mı uyuştu? Dur bakayım ya. Allah Allah. Bu da toparlanmaya başlamış. Ya da sancısı olabilir bunun. Sancısı bayağı yakın gibi ama. Şunu bir seveyim. Şu ufaklığı. Yakalayabilirsek tabi. Ulan hemen kaçmayı öğreniyorsunuz. Hemen var ya. Şuna bakın arkadaşlar maşallah. Anam. <laughs> Vallahi yakalanmıyorlar arkadaşlar. Bunlar bir haftalık oldu muydu yakalanmıyorlar. Değil mi lan? İyi. Senden ne haber?
Bu diğerleri de annesinden ayırmıştık geçen hafta. Bir haftayı da geçti herhalde. Annesinden ayrılmıştık. Bunların şimdi annesi kuruduktan sonra tekrar salacağız. Tabii şu erkekleri bırakacağız. Şu iki tane erkek var. Daha önceki videomda iki tane büyük vardı arkadaşlar. Onları geçen hafta kestirdik. İkisi kaçar kilo geldi? 27,5 olması lazım. İkisi de bir tanesi 29 geldi herhalde. Bir tanesi de 25 mi öyle bir şeydi. Toplamda 54,5 kilo geldiler. İkisi maşallah güzel, 6,5 aylık arkadaşlar. 6-6,5 ay arası. Güzel geldiler bakalım. Şimdi Allah izin verirse şunu besliyoruz. Şu yandaki var. O ikisini besliyoruz. Tabi dişileri çıkaracağız. Anneleri kuruduktan sonra erkekler kalacak. Şunla şu ikisi kalacak. Ufaklar da var. Bakalım onlar tekrar salabiliriz. Daha ufaklar. Ay, hadi bakalım. Bir de çevreye bakalım. Videoyu oradan sonra bitirelim. Siz ne yapıyorsunuz burada? Hay! Gel! Paşa şunları bir kov oğlum ya. Bak eşekler var. Aha! Paşa uyuz mu var seninle, bit pire mi? Yaylada tabii kimse kalmadı artık arkadaşlar. Yayla neredeyse bomboş. Dediğim gibi 4 ev varız. Daha önceki videolarda. Bu arada yağmur etkisini göstermeye başladı. Dün değil, evvelsi gün yağdı. Otlar artık çıkmaya başladı arkadaşlar. <clears throat> Şöyle başını göstermeye başlamışlar. Yani Allah izin verirse 4-5 gün içinde koyunun ağzına gelmeye başlar. Şu duvar dipleri yeşermeye başlamış. Allah izin verirse yaylamız yeşerecek. Zalımı da bir çekelim size. Zalım nerede bir bulalım.
Zalıma bakın bakalım arkadaşlar, büyümüş mü? Oğlum Allah görmeyeli büyümüş bu ha. Zalim kemik var orada, kap bakayım hadi. Aslan. <laughs> Paşa görmesin ama paşa kıskanıyor arkadaşlar zalımı sevdiğim zaman. Tabii ilk köpeğim yok benim. O yüzden kıskanıyor. Şunun duruşuna bakın ama duruşu bayağı güzel. Hem aslan. Ama kemiği kaptırmışsın zalım. Hadi git al bakayım ondan kemiği. Bizim evin orada durmuyor arkadaşlar. Tabii kardeşleri burada. Evin orada bir şeyler yiyor. Ondan sonra tekrar geliyor. Paşa görmesin sevdiğimi. Paşa gelmiş. Paşa. Paşa. Vallahi kemiği gördü herhalde. Paşa gel oğlum. Paşa gel. O fena yalnız, kemiği vermiyor ha. Paşa'ya bile vermiyor. Efendim? Ne yapıyorsun sen?
Makyaj sürüyorum.
<laughs> Yaylanın başında ne makyajı kız?
Bakalım bir bana.
Çiğdem sen ne makyajı yapıyorsun?
Ne? Yüz makyajı.
Yaylada makyaj mı olur ya? Şuna bak hele. Şuna hele.
He, maske yapacağım alemine makyajı.
Maske mi?
He.
Ne maskesi?
Bak. Bak kahveyi dökerim. Soğuk suda dökerim, yüzüme süreceğim.
O ne için?
He?
O ne için?
Yüzüm yüz yumuşatıyor.
Soğuk su kahve mi? Allah Allah. Tövbe ya Rabbim, tövbe ya. Ya o neymiş öyle ya?
<laughs> Buralarımı fırlatıyor.
Çiğdem sen sosyetik misin?
Evet.
Allah Allah.
Allah seni. Bak alemi kırıkacağım geldin.
He, camı nasıl kırdın sen?
He?
Camı nasıl kırdın?
Açtım tamam mı? Annem yumurtayı bana kırdırtmadı. Ben bir çarptım.
Sen de camı kırdın. Yumurtayı kıramayınca camı kırdın.
<laughs>
E ne olacak bir yumurtayı kırsan kırmasan ne? Camı niye kırdın? Külliyen zararsın Çiğdem ya. <laughs> Külli zararsın ya.
He? Bak.
Çekmiyorum seni, sen makyaj yapıyorsun.
Ya annem ben makyaj yapmıyorum.
Sevmiyorum ben.
Ya anne.
Makyaj yapan kızları sevmiyorum ben.
Hayda.
<laughs> Evet, Hasan abi ilk defa atı saldı. At ortalığı tozu dumana kattı. Atı yakalamamız lazım. R, S, S, R, S, S, S. Burada eşekleri kovalamaya başladı at. Normalde alışsın diye bağlı duruyordu arkadaşlar. Hasan abi bugün saldı ilk defa. Nasıl yakalayacağız bakalım. Reis geliyor. Ayşe yenge mi oradan? Paşa sen gel buraya, seni çağırmıyor. Yanaş. Ayağına bastırtma bakayım. Gerçi alışkın mı basmaz da. Allah'tan eli alışkın değilse tutulmaz reis bu.
Korkmasın. Salay mı Ahmet dayı? Gel gel gel. He? Gel. Buyur dayı. Öyle değil mi? Sıkayım alayım geleyim de. Gel.
Paşa gel. Tamam. Paşa gel. Isırmaz Ahmet dayı, bu sadece kork.
Doyurdum gene şey diyor. Paşa bak gelme yanıma.
Berbat bir şey ya, bana kel bakmıyor o. Adeta şöyle bakar şey gibi.
Yayla durduk hayır ya.
Oraya bakan açısın biraz daha.
Ama iyi gidiyor değil mi?
Maşallah iyi.
Paşa. Millete saldırma oğlum, gel buraya.
Orada karnı doyurdum ben ya. Hasan bak, al şuna bak lan.
Gelmez gelmez.
Bakıyor sen dur öyle ya. Bir şey yapmayacak.
Çek şunu ya, vallahi. Çek şunu ya, bırak ya.
Bak Ahmet dayı sen eski adamlardasın.
Ya ama
Bunun şimdi insanı tanıması için koklaması lazım bir. Yani
çok gelip dedim beni gel çok. Ya çek şunu.
dur öyle dur, öyle dur. Hiçbir şey yapma.
Ya ne?
Tutmaz ya.
Şurada ben kemik verdim bir de sabahla.
Tamam o şey yapmaz, öyle ıslıklayıverdin mi gelir o.
Aman ben bizim oğlan bu köpek berbat. Bir de Hasan'ın var, o da berbat.
Hangisi?
Verme ama evin oralarda bir şey verme.
Hangisi?
Aa karanlığın içine döktüm.
Hangisi?
Ne bileyim bilmem ya, geçen şurada bir sağdım bana. Bu muydu o sonra?
Yo verdim onu. O ise onu verdim.
Evin dibine alışmasın.
Aa sonra verdim karanlıkların içine. Küçük köpeklere verdim. Bir göründü onlara. Haydi.
<laughs> Onlara yedirtmez canım.
Yayılıyor yaysın gayrı.
Yani şuraya çıkarsa atların kokusunu bir alırsa gider.
Atlar yok. 4 şey kaldı.
Kokusunu alır bu.
Alır mı?
Alır. Hele kasıran kokusunu bir alırsa tamam. Isırak diye daha ne zamandan beri bekar o? Ne zamandan beri bekar o? Değil mi Ali?
Öyle canım, kokuya.
Bizi mi çekin la?
Çekiyor.
Ya çekme bak.
<laughs> Şapkayı da bir düzel diyorsun. Hem çekme diyorsun hem şapkayı düzel diyorsun.
Türkü söylerim şuraya geldi ya.
Söyleyelim mi?
Gel söylerim Hasan da var bak. Gel amına.
İbo mu geliyor?
Hasan türkü söylerim hadi ikimiz bir.
Ben anlamam dayı.
Ne anlan sen?
Ben sen dinlemeyi severim.
Ama burada olmasın.
Neyse sonra söyleyelim onu.
Sonra bir gelme söylerim ha.
Tamam Ahmet dayı.
Araba ki.
Ne bileyim kim olduğunu arabada bir şey. Doktorlar işte yapar balı. Tamam mı?
Evet arkadaşlar videoya veda edelim artık. Bayağı kısa kısa hayvanları gösterdik. Köpekleri, atı, kuzuları çektik. Kahvaltı yaptık. Bayağı uzun bir video oldu herhalde. İnşallah hoşunuza gitmiştir. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Herkese hayırlı günler, hayırlı vakitler.
İnşallah baş.